Arkadaşlar merhaba. Lig savaşı yapacağım. Birlikler olmuştur diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Kaan yine kötü savaştım diyor. Yo, güzel güzel. 3 yıldız aldıysan güzeldir Kaan. Rakibi bu sefer bayağı bir eziyoruz. Çünkü iyi bir kadroyla savaşıyoruz da. Tabi rakip biraz güçsüz gerçi ama bakayım Kaan ne yapmış. İnşallah kaya balonun içerisine balon almamıştır. Çünkü şu tek çoklu cehennemler balonları çok ciddi anlamda vuruyor. Bakın balonları vurmaya başladı ama rakip biraz güçsüz tabi. Kaya balonunu kullansa, korursa bu savaşı çok rahat kazanacak zaten. Zaten kazanmış da iyi bir şekilde kazanması için. Bakın kaya balonu hiç vurulmuyor arkadaşlar. Enerjisi çok güçlü. Bak şunları dondurması lazım. Minyonları. Kaya balonunu koruyamadı şu aşamada çok iyi. Bak burada ejder iyi olmuş. Çünkü çoklu cehennem ejdere değil de balonlara daha çok zarar veriyor arkadaşlar. Balonlar eridi zaten. Ama güzel savaştı Kaan'da ya. 3 yıldız alması yeterli bizim için. Çünkü şu ikinci sıradaki rakibe bir fark atmamız lazım. Yarın ikinci sıradaki rakiple savaşacağız. Onlara biraz fark atmamız lazım arkadaşlar. Şu aşamada herkes üçledi. Bir vatan 2. Ömer abi de ilk kez bu turnuvada helal olsun diyorum. Şu arkadaş üçledi. Bu savaşta sonradan bakarız. Ben şimdi saldırı yapacağım arkadaşlar. Sadece şurada bir tane balon gelsin. Bu hesapta 3 tane kışlayı yükselttiğim için aynı anda çok yavaş birlik basılıyor arkadaşlar. Şimdi diğer hesaba bir bakayım. Riski atmayacağım. Şu yeni güncelleme ile arkadaşlar şurada şu kısımda artık şu kahraman iksiri, güç iksiri alabileceğimiz için bunları liglerde artık kullanacağım. Çünkü bunları tutmamın bir anlamı yok. Nasılsa istediğimiz zaman alabileceğiz. Özellikle böyle lig savaşlarında, kritik savaşlarda bunları kullanacağım. Şu aşamada hangi rakibe saldıracağıma bir bakayım ve saldırımızı yapalım. <clears throat> Bu rakip 191, buna saldıracağım. Evet. Buna da diğer hesapla saldıracağım. <clears throat> Tamam. Şu anda bir kahramanlara bir yükseltme vereceğim. 3 tane kalmış ama önemli değil. Nasılsa yeni güncellemeyle orayı tekrar alacağız. Hadi bismillah diyelim. Ne demişler?
Ömer abi sen klanın en iyisisin ya. Diyor ki ligin en kötüsü benim diyor. Rakip senden yıldız alamadı. Öyle demiş. Evet. Korucu max oldu ya. Saldıralım arkadaşlar. 3 yıldız alacağız inşallah. Bir aksilik olmazsa. Bu rakipten 3 yıldız almamız lazım. Burada şurası biraz sıkıntılı. Kahramanları hep burada. O bölgeye sadece dikkat edeceğim. Şimdi öncelikle 3 tane şifacı oraya çıkardım. Korucuyu biraz geç çıkardım. Eyvah. Şurayı hiç görmüyorum şu anda. O yüzden kahramanları, evet, ejder çıktı. Şu zeplini çıkaralım. Şunu dondur. Hadi yetiler, hadi yetiler. Şunu vurun hadi. Biz korucuyu tabi unuttuk ya. Uzun süredir arkadaşlar korucusuz savaştım bu oyunda. Korucu yükseltmedeydi. Bundan dolayı korucuyu bazen unutuyorum ya ama üçledik. Çok şükür üçledik. Hem de iyi bir üçleme oldu. Hatta şu kahramanlara da basalım. Çoğu birlikte duruyor arkadaşlar. Sadece bu savaşta bir daha bakacağım şu girişte. Tek dezavantajımız şu arkadaşlar. Şu kullandığım birliklerde şu ejderha binicisi kahramanları vurmuyor. Onlara bir bakacağız arkadaşlar. Bir de sizlere tavsiyem savaşlarınızı izleyin arkadaşlar. Nerede hata yaptım? Bakın ejderha binicilerini değil de ejderleri önden yollamam lazımdı esasında. Ben biraz ters yaptım. Ejderha binicileri çok rahat vuruldu şurada ya. Bir de korucunun özelliğine biraz daha erken basmam lazım. Şöyle mesela kalabalıktayken bassam daha iyi olurmuş. Orada bir geç kaldım. Şu çoklu cehennemlerden hiç korkmayın. Bunlar ejderlere falan öyle zarar vermiyor arkadaşlar. Ama balonlara çok ciddi zarar veriyor. Neyse 3 diye 3 diye gidiyoruz. Birisi bir savaş yapıyor. Bu saldırıda rekor kıracağız herhalde ya. Hadi Beşiktaş sen de üçle.
<clears throat> Bak balon çok almış. Rakibin çoklu cehennemi varsa balon çok almayın arkadaşlar. Balonlar çünkü çok rahat vuruluyor. Bak balon kalmadı etrafta da. Şunları dondurması lazım. Şu kısmı bir dondurması lazım. Şu ikisini de dondurması lazım. Dondur. Tamam. Bir de koruyucunun özelliğine basabilir. Çünkü birlikleri biraz yıprandı. Koruyucuya bas. Bastı, tamam. Şunu da donduramıyorum ama aldı. 3 yıldızı aldı. Evet. Güzel. Klanımız patır patır gidiyor ya. Bu maçta rekor kırdık arkadaşlar. Çünkü riski atmayalım diye en iyi arkadaşlarla savaşları yapıyoruz. Çünkü rakibimizle yarın savaşacağız. Riski atmayalım dedik. Bu herkesi üçledik, görüyorsunuz. Herkes üçlendi yani. Ben de şu diğer hesabı da bir üçleyeceğim inşallah. 5. sırayı. Taşkan seni hayır tebrik etmek istiyor. <laughs> Niye? Niye öyle demiş? İnşallah. İnşallah. <clears throat> Şimdi bir saldırı daha yapacağım. Beşiktaş saldırdı. Bir dakika Beşiktaş, sana şuradan yeti atayım hadi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar tabi oyunda şu şey yükseltmesi yapılınca çok zevkli olmuyor birlik basmak. Oo, 5000 kara iksir, 1000'de başkent şeyi gelecek. Kara iksir dolu zaten ya. Vallahi bir an önce şu lig bitse de kahraman yükseltmesi yapsak. Şimdi arkadaşlar diğer savaşta yapalım. Bir bakalım, ligde bayağı bir fark attık ikinciye. Şu anda hiç savaş kaybetmedik. 251'e 216 arkadaşlar. 251'e 216. 26, 36, 46, 35 değil mi? 35 sayı, 35 yıldız fark attık şu anda ikinci sıradakine. Evet, ben şimdi saldırımı yapacağım. Ben saldırımı yapmadan önce şu şeyleri bir maxlayacağım arkadaşlar. Riske atmayacağım. Nasılsa dediğim gibi bu büyüleri şuradan alabileceğimiz için bunları kullanacağız arkadaşlar. En azından ligde bunları kullanın, değerlendirin. Başkanım bu Süper Lig Savaşı yönetimi için sana ayrıca teşekkür ederim. Çok iyi bir yönetimdi. Teşekkür ederim.
Evet, saldırımızı yapalım şimdi 5. sıraya. Diğer hesap daha mı üst, alttaydı ya? Benim ana hesabım 6. sırada. Yan hesap 5. sırada ya. Evet, şimdi şu arkadaşa Bismillah deyip şu alttan mı saldırsam, yandan saldıracağım. Şuradan, ya burası da çok sıkıntılı aslında. Şuradan saldırmak çok iyi de direkt şurayı bir dondurayım ya. Direkt tekli cehennemden oradan çıkmak da istemiyorum ama kartal topu burada. Şuradan mı girsem ya? Şimdi kartal topundan da boş yere darbe almak istemiyorum ama çok sıkıntılı bölge ya. Şuradan girsem hava üfleyici var. Yandan girersem kaya saçarlar var. Tuhaf bir düzen ya. Korucuya da hemen bassam. Neyse, şuradan gireceğim arkadaşlar. Biraz dondurmaya atıp öyle gireceğim. <clears throat> Yetiler belediyeye varır mı? Biraz riskli ama öncelikle şu karışıklık olmasın. Şunu çıkarayım. Eyvah. Lan şurayı görmedik. Ya şunu. Eyvah, şu aşamada çok iyi organize edemedim oyunu ama rakibin şurada şeyi bizi mahvetti ya. Kraliçesi. Tamam, bu oyunda üçledik. Bu oyunda üçledik arkadaşlar. Şu kraliçeyi vursam, kraliçeyi vuramadım ya. 65. seviye kraliçe bizi mahvetti ya. Kraliçeye bak. Şu kraliçeyi vursak her şey bitecek. Ama kesin alacağız da kraliçe bizi mahvetti ya. 65. seviye kraliçe çok güçlü ya. Ama öldü şimdi, tamam. Çok güzel. Hadi. Çok rahat bir galibiyet oldu. Çok da birliğimiz arttı arkadaşlar. Herkesi de üçledik ya. Rekor kırdık bu sefer.
Ne oldu? 21-0 kim önde? Bir bakalım. Şuraya da bakalım bir şey var mı? Vallahi iyi para geliyor ya. Para çok da. Şimdi Best Friend 21-0 ama daha 3 saldırısı kalmış Kaan. Best Friend onları çok rahat yener. 12 saldırıda 21 yıldız çok düşük. Saldırıda 21 yıldız çok düşük. Şimdi rakip yani şöyle biz kaç almışız o best'ten? Bir dakika. Sing 37. Rakip de yine bir 35 yıldız kesin alacaktır. Biz de bundan 35 aldık şu anda. Fırat da fuller. Yani şu aşamada kalan maçlardan 2, 5, 6, 7, 8 yıldız alsak 35, 43. 43 alırız. Rakip de 35 alsa 8, 9, 10, 11 yıldız. 11 yıldız rakibin önünde oluruz ama yarın rakip bizi yenerse bir de 10 yıldız ilave alırlar, bizi geçerler. O yüzden yarın kesin maçı yenmemiz lazım. Bizim eksikliğimiz sadece dün savaşmayan bir arkadaşımız oldu şurada. Bir maç yapmadı. Buradan bir kaybımız var. Bir de ilk gün savaşmayan arkadaşımız oldu. Şurada Komandante. Oradan bir eksikliğimiz var. Mesela videoda 15 dakika oldu arkadaşlar. Lig savaşlarını sizlerle de paylaşayım dedim. Hem de canlı canlı maçları yaptım.